Kanal elli dört ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, şehrin su yönetimini tek bir merkezde toplayacaklarını belirterek Hızır İlyas Tepesi su yönetiminin yeni merkezi olacaktır dedi. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu, Sakarya'nın su yönetimi geleceğini çok efektif bir şekilde planladıklarını ifade etti. Başkan Toçoğlu, gerçekleştirdiğimiz altyapı yatırımlarıyla Sakarya'nın su geleceğini güvence altına alıyoruz. Su yönetiminde en ileri teknolojiyi kullanarak şehrimizin suyunu her aşamada kontrol altına tutuyoruz. İnşa edeceğimiz SCADA binasıyla Sapanca Gölü'nden başlamak üzere suyun çeşmeye ulaşana kadar geçirdiği her evre denetimimiz altında olacak. SCADA sistemiyle Ferizli'nin uzak bir köyündeki deponun su seviyesini bilgisayar ortamından belirleyeceğiz. Bu sistemi etkin bir şekilde kullanarak suyun mineral değerlerini daha dijital olarak takip edebileceğiz diye konuştu. Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sezai Matur, Zaman Gazetesi'nin toplantısında organ bağışı kampanyası düzenledi. İlk organ bağışını da kendisi yaptı. Zaman Gazetesi'nin yirmi yedinci kuruluş yıl dönümü etkinliği çerçevesinde Zaman Gazetesi İl Temsilciliği tarafından düzenlenen kahvaltılı basın toplantısında Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sezai Matur örnek bir davranışa imza attı. Cemiyet Başkanı Matur, Zaman Gazetesi etkinliğinde kendisine söz verilmesinin ardından yaptığı konuşmada organ bağışının önemine değinerek üç dokuz Kasım tarihleri arasında kutlanan organ bağışı haftası nedeniyle organ bağışı kampanyası düzenlendi. İlk organ bağışını da kendisi yaptı. Daha sonra gazetecilerin de bu kampanyaya katılarak vatandaşlara öncülük etmesi gerektiğini söyleyerek dileyen gazeteciler de organ bağışında bulundu. Organ bağışının özellikle ülkemizde çok önemli olduğunu dikkati çeken Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Matur, organ bağışına destek olmak amacıyla böyle bir kampanya başlattığını ve gazetecilerin de buna katkıda bulunduğunu söyledi ve tüm Sakarya halkını kampanyaya destek olmaya davet etti.
Zaman Gazetesi'nin yirmi yedinci yaş günü nedeniyle düzenlenen toplantıda basın mensupları arkadaşlarımızla bir aradaydık. Ben de arkadaşlarıma bu yönde bir çağrıda bulundum. Arkadaşlarımız sağ olsunlar, büyük katılımla organlarını bağışladılar. Ben tüm Sakarya halkına bu bağışın örnek olmasını diliyorum ve organlarını organ bekleyen insanlarımız için bağışlamalarını diliyorum.
Dünya Sağlık Örgütü ve Sağlık Bakanlığı'nın belirlediği kriterlere göre Türkiye'nin en kaliteli çeşme suyunun sağlandığı Sapanca Gölü alarm veriyor. Gölün dibinde yapılan inceleme aşırı tüketim sebebiyle suyu iyice azalan gölde bataklık oluşmaya başladığını gözler önüne serdi. Suyu kritik eşik olan otuz metrenin altına düşen göl tabanında yosunlaşma ve boyu bir metreye aşan bitkiler görüldü. Sakarya Üniversitesi öğretim üyesi Mahnaz Gümrükçüoğlu bu durumun gölün boğularak ölmeye başladığı anlamına geldiğini söyledi. Gölün tabanına dalan su altı görüntü yönetmeni çevreci Tahsin Ceylan da önlem alınmazsa Sapanca'nın on yıl sonra yok olabileceği uyarısında bulundu. Kocaeli ve Sakarya'da iki milyon kişinin içme suyu ihtiyacını karşılayan Sapanca Gölü kuruma tehlikesiyle karşı karşıya. Su bütçesinin üzerinde çekim yapılan gölün suyu kıyıdan yaklaşık on beş metre çekildi. İskeleler açıkta kaldı. Çevre mühendisi Mahnaz Gümrükçüoğlu'na göre bu durumun sebebi Sapanca'nın hayat damarlarının kesilmesinde saklı. Gölü besleyen dereler üzerine çok sayıda su fabrikaları kuruldu. Tüpraş gibi dev sanayi tesisinin su çekmesi göl suyunu ciddi oranda azalttı. Yağışların azalmasıyla da göl yavaş yavaş bataklığa dönüşmeye başladı. Göl tabanında balçık, yosun ve bitki örtüsünün oluşması, kirlilik sebebiyle A L G denilen zehirli bakteri patlamalarının yaşanması, gölün kızarması Sapanca'nın can çekiştiğinin işaretlerinden bazıları. Kalitesiz su ile döndürülebilecek fabrikaların Sapanca'dan su çekmesini eleştiren Gümrükçüoğlu, gelecek yıllar için şu uyarıda bulundu. Kendi bindiğimiz dalı kesiyoruz. Sapanca'yı ellerimizle göz göre göre yok ediyoruz. Sapanca Gölü sadece içme suyu olarak kullanılmalı. Gölü besleyen dereler üzerinde su fabrikası kurulmasına izin verilmemeli. Aksi halde iki şehirde susuz kalabilir. Kanal elli dört ekranlarında her hafta salı akşamları yayınlanan Seçime Doğru programı bu hafta Söğütlü ilçesindeydi. Belediye Başkanı Ertuğrul Özcan yeni dönemle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Haber Müdürümüz Erkan Salih Baş'ın hazırlayıp sunduğu Seçime Doğru programı bu hafta Söğütlü ilçesini ziyaret etti. yediden yetmişe herkese mikrofon uzatan haber müdürümüz ilçenin sorunlarını vatandaşların ağzından dinledi. İlçe sakinleri şehrin gelişemediğinden şikayetçi olurken şehre acilen yüksekokul, toplu konut ve gençlerin vakit geçirebileceği bir merkez oluşturulması gerektiğini söylediler.
Söğütlü'de oturuyorum.
Esnaf kızısın.
Evet.
Nasıl buluyorsun Söğütlü'yü?
Söğütlümüz biraz ilerlemedi. Yani ilerlemesi gerekiyordu aslında.
Hı hı.
Fakat Söğütlü'de hiçbir şey yok şu anda.
Biz gençler olarak Söğütlü'de hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet, e, genelde sıkıntı aynı.
Yani
Söğütlü gençlerin e, özellikle sosyal aktivite açısından.
evet. Sosyal aktivite olarak hiçbir şekilde yapabildiğimiz bir şey yok. Yani bir internet kafe var Söğütlü'de. Oraya da zaten erkekler girdiği için bayanlar çok fazla ilgi göstermiyorlar gitmek için. Geri kalanında başka da herhangi bir aktivitemiz yok Söğütlü'de.
Söğütlü gelişemedi, geliştiremedik Söğütlü'yü bir türlü. Hani şu an gelmedi, çok şey gelecekti.
Neden gelişemedi sana göre?
Hani konut olsun, cezaevi olsun falan, üniversite olsun getirmediler. Ne bileyim. Ferezli'ye gitti hepsi. Ferezli oldu. Ferezli daha çok gelişti şu an.
Belediye Başkanı Ertuğrul Özcan ise Kasım ayı sonuna kadar doğalgazın ilçede kullanılacağını dikkati çekerek vatandaşın dile getirdiği meslek yüksekokulu için yirmi gün içinde meslek yüksekokulu'nun temelinin atılacağını ifade etti.
Herkes biliyor ki yani oralar kesinlikle artık yapılacak. Bunun başka kaçınılacak şeyleri yok. Yani biraz daha e, Söğütlü'nün gençlerini buluşturmamız lazım. Bizim bir sıkıntımız şurada şu.
Müteahhitlerin başlattığı konut çalışmalarının hızlandığını dile getiren Başkan Özcan, konut problemini ortadan kaldıracaklarını savundu.
Yani gençler ulaşım çok kolay olduğu için e, akşam gidiyorlar, gidiyorlar yani belki tutmak lazım.
Aday olup tekrar seçilmesi halinde önümüzdeki dönem gençlere yönelik çalışmalar yapacağını söyleyen Özcan, kültür hizmetlerine ağırlık vereceklerini söyledi.
Biraz biraz daha şey yapalım. Çünkü yani artık belirli bir yaşa gelmiş insanlar kahve alışkanlıklarını e, terk edemiyor belki ama gençler değişik şeyler de yani işte bizim zaman zaman burada internet evi açtık, e, yaklaşık yine bilgi eviyle yüz seksen tane çocuğumuzun tekrar şeyi var, eğitimine katkı sağlıyoruz. Yani bu tür kültür hizmetleri ve eğitim hizmetlerine önem vermemiz lazım artık. Bu ayın otuzunda ihalesi yapıldı. Bir on on beş gün içerisinde başlanacak. Yılbaşına kadar çok güzel bir park yapacağız. İnsanların rahat rahat oturup kalkabileceği, ailesiyle beraber bir çay içebileceği bir alana kavuşacağız orası. Çağın en büyük nimetlerinden birisi de doğalgaz. Sağ olsun doğalgaz çalışmaları da burada son aşamaya geldi. İnşallah bu on on beş gün içerisinde de bir doğalgaz verilecek. Yani e, altyapı problemleri bitti. Bir anatta bir çalışma var. O da e, Ramazan, e, Kurban Bayramı dolayısıyla biraz gecikti, bir hava muhalefeti ve şey dolayısıyla. Yoksa hedef yirmi dokuz Ekim'di. E, bu birkaç gün gecikmeyle doğalgazda çalışmalar tamamlanmış olacak.
Sakarya Emniyet Müdürlüğü Yan Kesicilik ve Dolandırıcılık Büro Amirliği ekipleri dört şehirde dokuz olaya karışan bir dolandırıcıyı yakaladı. Sakarya Emniyet Müdürlüğü ekipleri bankamatiklere aparat takarak vatandaşı dolandıran otuz iki yaşındaki Murat G isimli şahsı takibi aldı. Yapılan operasyonda M G gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunun ardından sağlık kontrolünden geçirilmek üzere Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne getirilen şahıs adliyeye sevk edildi. Şahsın Antalya, İstanbul, İzmit ve Sakarya'da aynı yöntemle dokuz suç işlediği ve sadece Sakarya'da dolandırdığı kişilerden iki bin beş yüz lira çaldığı öğrenildi.
Kamusen İl Temsilcisi Rahim Varol yazılı bir açıklama yaparak hükümeti ve yetkili sendika olan Memur Sen'e tepkilerini dile getirdi. Kamusen İl Temsilcisi Rahim Varol yaptığı açıklamada hükümet iktidara geldiği günden beri memurluk kavramının içini boşaltmış, iş güvencesini yok etmek, zorunlu rotasyon uygulamasıyla kamu görevlilerini her türlü siyasi tehdide açık bir çalışma rejimine sokmak için düzenleme yapma gayreti içindedir dedi. Hükümet yetkilileri günübirlik yaptıkları açıklamalarla adeta memurlara aba altından sopa göstermekte olduğunu ifade eden Varol, bir gün rotasyon, bir gün performansa dayalı ücret, bir gün memurların çalışan olarak kabul edilmesi ve iş güvencelerinin kaldırılması gibi önerilerle kamu görevlilerinin huzurunu kaçırmaktadırlar. Başbakan geçtiğimiz aylarda işçi memur ayrımının kaldırılarak herkesin çalışan adı altında birleşmesi ve bu yolla memurun iş güvencesinin yok edilmesi yolunda bir düşünceyi kamuoyu gündemine sunmuştu diyen il temsilcisi Varol, şimdi de bütün memurların rotasyona tabi tutulması fikrini yeniden dillendirerek memurlarımız üzerindeki baskıyı iyiden iyiye arttırmayı amaçlamaktadır dedi. Hal böyleyken Türkiye Kamusen olarak kamu görevlilerimizin ben yaptım oldu anlayışıyla iş güvencelerinin kaldırılarak kuru bir yaprak gibi oradan oraya savrulmasına asla müsaade etmeyeceğimiz bilinmelidir. Bu bakımdan kamu görevlilerimizin de güvencelerine sahip çıkmaları, kazanımlarına karşı yapılan bu saldırıların bertaraf edilmesi bakımından hak ve menfaatlerini gerçek anlamda koruyan sendikalarda örgütlenerek güç birliği yapmaları hayati önem kazanmıştır şeklinde konuştu. Zaman Gazetesi kuruluşunun yirmi yedinci yıl dönümünü kutluyor. Kutlama etkinlikleri kapsamında Sakarya basını ile bir araya gelen Zaman Gazetesi Sakarya temsilciliği çalışanları doğum günü pastasını tüm basın ile birlikte kesti. üç Kasım bin dokuz yüz seksen altı tarihinde yayın hayatına başlayan Zaman Gazetesi yirmi yedinci kuruluş yıl dönümünü kutluyor. Kutlama etkinlikleri çerçevesinde Zaman Gazetesi İl Temsilciliği Sakarya basınıyla bir araya geldi. Kahvaltılı basın toplantısının ev sahipliğini il temsilcisi Fikret Altıalay yaparken toplantıya Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Matur, Basın İlan Kurumu Şube Müdürü Ömer Faruk Çakır ve çok sayıda basın mensubu katıldı. Basın mensuplarına yönelik bir konuşma yapan Zaman Gazetesi İl Temsilcisi Fikret Altıalay, gazetelerinin yirmi yedinci yıl dönümünde basın mensuplarını yanlarında görmekten mutlu olduklarını belirtti.
üç Kasım bin dokuz yüz seksen altıda gazetemiz yayın hayatına başlamış. üç Kasım bizim için gazetemizin yıl dönümü, kuruluş yıl dönümü. Tabii Kasım ayında biz yıl dönümü etkinlikleriyle geçirmeye çalışıyoruz. Abone kampanyası etkinlikleriyle geçirmeye çalışıyoruz gazetemizi.
Bu münasebetle aslında bu bir bahane, yine bu münasebetle dedik ki gazeteci arkadaşlarla, gazeteci büyüklerimizle bir araya gelelim. Bir kahvaltı yapalım, bir adettendir. Bir de bir pastamızı keselim dedik. Hem tanışmış oluruz, hem bir araya gelmiş oluruz diye düşündük. Dediğim gibi geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Ardından Sakarya Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Sezai Matur bir konuşma yaptı ve Matur konuşmasında Zaman Gazetesi'nin yirmi yedinci yaş gününü kutlayarak habercilik açısından Zaman Gazetesi'nin doğru bir yolda ilerlediğini vurguladı.
Sakarya'da da bizim yerel gazetelerimizin toplam tirajından çok daha fazla tirajı var, Sakarya tirajı. Bunu nasıl başardılar? Tabii ki çalışarak ve farklı olarak başardılar. Farklı olmanın avantajlarını kullandılar. Farklı dağıtım sistemlerini, farklı haber anlayışıyla bugünlere geldiler. Ben bunu tüm Türk basının ve Sakarya basının da bu çalışma sistemine örnek alması gerektiğini düşünüyorum. Zaman Gazetesi <clears throat> yerele de önem veren, ulusal bir gazete olmasına rağmen yerele de önem veren bir gazete. Sakarya'da her yıl ben takip ediyorum. En az dört beş tane Sakarya'dan manşet, Zaman Gazetesi'nin manşetinde, birinci sayfa manşetinde yer alıyor. Bunda Sakarya Bürosu'nun güçlü olması da önemli. Ama Zaman'ın yerele verdiği önem de burada kendini gösteriyor ve Sakarya'da olan biten de sadece kötü haberler, üçüncü sayfa asayiş haberleri değil, Sakarya'da olan çok güzel şeyler de Zaman'ın manşetinde yer bulabiliyor.
Konuşmaların sonrasında tüm basın mensupları bir araya gelerek önce hatıra fotoğrafı çektirdi, ardındansa doğum günü pastası kesildi. Kalacak bir evi ve hiçbir kimsesi bulunmayan Engin Uysal isimli vatandaş soğuk kış günlerinde minibüs ve otobüslerde yatıp kalkıyor. bin dokuz yüz altmış beş doğumlu Engin Uysal isimli vatandaş soğuk kış günlerinde minibüs ve otobüslerde yatıp kalkıyor. Kalacak hiçbir yeri bulunmayan ve bununla birlikte hiç kimsesi olmayan Engin Uysal, televizyonumuza yaptığı ziyarette günde üç beş araba yıkayabilirsem karnımı doyuracak para kazanıyorum ama kalacak hiçbir yerim yok. Böyle olunca otobüs ve minibüste yatıp kalkıyorum ancak havalar soğudu. Geceleri üşümekten uyuyamıyorum. Bir sabah gelip donmuş cesedimi bulacaklar diyerek sitem etti. Valilik, kaymakamlık ve belediyeye gittiğini ve kendisiyle ilgilenilmediğini söyleyen kırk sekiz yaşındaki Uysal, sıcak bir evde yaşamak istediğini dile getirerek devlet büyüklerinden kendisine sahip çıkılmasını istedi.
Yani on beş lira yirmi lira bulursam ancak kendimi geçindirmeye şey yapıyorum yani. on beş yirmi liraya da bir otele yatır, kimse yatırmaz.
Yani yatırsa da ayda ne yapar? yirmi milyona hesap et, altı yüz yedi yüz milyon para yapar. Ama ben iki yüz milyon ev bulduysam hem bir sıcak yuvam olur, hem bir şeyim olur. Ben bir seferlik şey istiyorum yani. Bana bir günlük kira yardımı istiyorum ama hiç kimse sahip çıkmıyor yani.
Kaymakamlığa gittin mi?
Kaymakamlığa gittim. Kaymakamlık da hiç oralı olmadı. Kaymakam Bey'le de görüştüm. Ondan sonra Vali Bey'e dilekçe verdim. Dilekçelerimi hiç cevap alamıyorum. Vali Bey'le de görüştürmüyorlar. Vali Bey'le görüşmek istedim. Vali Bey yok şu anda, dışarı çıktı diye söyleniyor.
Peki şimdi önümüz kış artık, havalar da oldukça soğumaya başladı. Ne yapıyorsun geceleri?
Ben mesela o minibüslerde yatıp kalkıyorum. Düzce arabalarında, otobüslerde yatıp kalkıyorum.
Soğuk olmuyor mu?
Olmaz mı? Sabaha kadar ben buz kesiyorum. Yani hiç bana kimse sahip çıkmıyor yani. Ben şaşırdım, ne yapayım?
Bir ailen yok mu abi?
Ailem var, annem ayrı. Yani babam vefat etti daha doğrusu. Bana hiç kimsem yok benim.
Eşiniz, çoluğunuz yok. Tek başınızasın.
Tek başımayım yani.
Buradan yetkililere söylemek istediğiniz neler var?
Ben her sahip çıkmasını istiyorum. Bana elini uzatıyorsa, bu da bu zamana kadar Suriye'den gelen e, benim arkadaşlarım söylüyor. E, tanıdık arkadaşlarım var. Suriye'den gelenler üç yüz elli milyon kira yardım yapıyorlar diye söyleniyor. Yani bu belediye, Büyükşehir Belediyesi üç yüz elli milyon kira yardım yapıyormuş Suriye'den gelenlere. Biz yani Türk vatandaşı olduğumuzda bize sahip çıkmıyorsa ben şaşırdım yani, ne yapayım diye. Yani sabaha kadar, yani her sabah güvenlik geliyor beni ya, donmuş halde buluyorlar. Ambulans çağırıyorlar, hastaneye kaldırıyorlar beni. Yani ben ne yapayım şaşırdım yani.
Şimdi ekranlarınıza günün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi bu hafta organ bağışı haftası. Dolayısıyla organ bağışının önemi bu haftada bir hafta süreyle daha net vurgulanıyor, daha net anlatılıyor. Televizyon haber bültenlerinde biraz daha genişçe yer veriliyor. Yine televizyon yayınlarında, programlarında konu ele alınıyor. Gazete e, manşetlerinin bir bölümünde hakeza bununla ilgili ayrıntılara e, rastlıyoruz. E, tabii çok gündemde olmasa da genelde e, bir haftalık bu sürede bu konuya dikkat çekiliyor. E, tabiatıyla ben aslında yayın kuruluşlarının, gazetelerin, televizyonların ya da diğer yayınla ilgili e, hizmet verenlerin organ bağışı konusunda çok da duyarlı olduklarını düşünmüyorum. Bunu şundan dolayı söylüyorum. Gelişmiş ülkelerde organ bağışı çok daha üst seviyelerde iken bizde organ bağışı alışkanlığı yok denebilecek kadar az. Arkadaş bunu dini açıdan değerlendirenler, ilahiyatçılar falan din açısından çok normal olduğunu, hatta sevap olduğunu söylüyorlar. E, sosyal açıdan da e, yani çürümüş bir bedenin hiç kimseye faydası olmayacağına göre e, neden organ bağışı konusunda bu toplum yeterince duyarlı değil? E, bunu biraz da e, anlayamıyoruz. Gerçekten iş başa gelince görülüyor. Daha net bu, bu konunun durumu daha net anlaşılıyor. Organ bağışı bekleyen bu ülkenin hastanelerinde o kadar hasta var ki bunlara mutlaka organ bağışı yapılmalı. Yani gençler daha öncelikli olmalı, çocuklar daha öncelikli olmalı. Hem çocuklar hem gençler hem de diğer yaş gruplarından biliyoruz ki yapılan araştırmalar gösteriyor ki çok fazla sayıda organa ihtiyaç var. Çok fazla sayıda organ bağışının yapılması lazım. Biz de bu hafta üzerinden bu konunun önemini bir kez daha sizlerle paylaşmak istedik. Tabiatıyla bir başka önemli ayrıntı da Gazeteciler Cemiyeti Başkanı sevgili Sezai Matur da bu konuda bir girişimi var cemiyet olarak. Organ bağışı haftası üzerinden organ bağışı ile ilgili bir kampanya girişiminde bulundu. Biz de hem Sezai Matur'un bu girişimine destek veriyoruz, vereceğiz. Hem de bu girişimini de alkışlıyoruz. Tabiatıyla Gazeteciler Cemiyeti bir sivil toplum örgütü. Örnek bir davranış içinde olmuş, oluyor. Bu ve benzeri sivil toplum örgütleri de yine bu haftanın öneminden yola çıkarak organ bağışı konusunda çalışma yaparlarsa, bu hafta ile ilgili bir takım etkinlikler yaparak bu haftanın önemine dikkat çekebilirlerse biz bundan mutlu oluruz. Yani başta bilim adamları, hastaneler, sivil toplum örgütleri, basın, basın yayın kuruluşları gerçekten organ bağışı üzerinde biraz daha hassas ve duyarlı olmalılar. Yayınlarını daha etkili, daha, daha net yapmalılar ki biz organ bağışını en üst seviyelerde tutalım. Hatta e, çok daha fazla bir sayıya ulaştıralım. E, bunu görürsek, bununla ilgili yazılan, çizilenler olursa, bununla ilgili gelişmeler olursa e, biz duyarlı insanlar, duyarlı yayıncılar da bu konudan e, mutluluk duyarız, memnun oluruz. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Sakaryaspor yönetimi belediyelere beş yüz altmış bin liralık kombine satışından şu ana kadar sadece on bin lira tahsil edebildi. Belediyeler Sakaryaspor'a borcunu ödemiyor. Spor Toto üçüncü Lig'de gelir sağlamak amacıyla belediyelere satılan beş yüz altmış bin liralık kombinelerin tahsilatında sıkıntı devam ediyor. Takıma maç başı ödemesi yapması gereken yönetim belediyelerden paraları alamıyor. Şu ana kadar Erenler Belediyesi dışında kimseden para alamayan yönetim belediyelerden bu konuda daha hassas davranılmasını istiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Zeki Toçoğlu başta olmak üzere kombine bileti alan belediyeler Sakaryaspor'a borcunu ödemiyor. Belediyeler yerel seçim çalışmalarını bahane ederek ödeme tarihlerini sürekli erteliyor. Sakaryaspor yönetimi haftalık toplantısını dün akşam gerçekleştirdi. Kulüp binasında yapılan toplantıda yönetim maddi konular üzerinde durdu. Maç başı ödemeleri için para arayan yönetim bu hafta içinde belediyeleri yeniden ziyaret ederek kombine paralarını isteyecek. Bugünlük de bizden bu kadar. Gündemdeki gelişmeleri aktardık. Tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.